Bazen insanlar şunları anlamakta sıkıntı çekiyor. Eğer olayın derinlemesine bir vukufiyet söz konusu olursa bu sözler çok net ve açık. Bazı mezhepler namaz kılmayan kafirdir demiş. Mesela bizde şöyle bir anlayış var. Namazın farziyetini inkar ederse kafir olur deriz, değil mi? Onlar farziyetini inkar etmeyi şöyle diyorlar. Eğer inansa zaten kılar. İnanmadığı için kılmıyor. Dolayısıyla farziyetini inkar etmiş oluyor demek istiyor. Oraya getiriyor yani. İnsanın imanıyla küfrü arasında namaz vardır sözü var ya, hakikaten çok önemli bir söz Hazreti Peygamber'den gelen. Çünkü cehennemde Müddessir suresinde melekler soracak. Sizi buraya düşüren sebep ne? Diyecekler ki biz namaz kılanlardan değildik. Fakiri yedirmezdik. Ya namaz kılanlardan değilmiş. Beri tarafta Hazreti Şuayb kavmiyle mücadelesini okuyoruz kitaptan. Kavmi ona ne diyor? Ey Şuayb diyor. Sana bunları yaptıran şu kıldığın namaz mı? Diyorlar. Onlardan farklı yaptığı bir eylem var. Ya onların yapmadıkları bir eylem var, namaz. O namazla Şuayb'in anlayışının değiştiğini ve uygulamanın bu şekle dönüştüğünü kanaat getiriyorlar. Bu sebeple diyorlar böyle. Yani bu namaz mı sana bunu emrediyor? Şimdi bu toplumu hakikaten şu içinde yaşadığımız toplumu diriltmemiz lazım namazla. Bir hafta şunlara dikkat edelim. Ezanı oturalım, dinleyelim, anlamaya çalışalım. Abdesti arınma duygusuyla alalım. Namazları ihya olma duygusuyla kılalım. Aralarda şu tesbihatları yapalım. Bir hafta buna devam ettiğimiz ve üzerinde durduğumuz takdirde bir hafta sonra anlayışımızın biraz değiştiğini fark edeceğiz demiştim. Kimler yaptı bilmiyorum ama bunu yapanlar mutlaka aradaki farkı görürler. Yani öncesindeki farkında olmadan yapılan amellerle farkında olarak yapılan amelleri kişide nasıl bir ruhi değişiklik gerçekleştireceğinin farkına varırlar.